Sarı lacivertli camiada yaz transfer dönemi için şimdiden nefesler tutuldu desek yeridir. Sanki her köşeden bir transfer fısıltısı yükseliyor, her gün yeni bir yıldızın adı Fenerbahçe ile anılıyor. Taraftar heyecanlı, yönetim kararlı, belli ki bu yaz Kadıköy'de taşlar yerinden oynayacak. Özellikle Jose Mourinho'nun takımın başına geçmesiyle başlayan yeni dönemde Portekizli hocanın istekleri doğrultusunda bir kadro mühendisliği yapılması bekleniyordu. Geçtiğimiz sezon yapılan bazı transferlerin, örneğin savunmaya liderlik etmesi beklenen Diego Carlos'un yedek kulübesine demir atması, kanatlara dinamizm getirmesi umulan Allan Saint-Maximin'in futbolundan çok saha dışı olaylarıyla gündeme gelmesi ya da Manchester United'dan büyük umutlarla kiralanan Sofyan Amrabat'ın bir türlü uyum sağlayamaması gibi durumlar bu sezon transfer stratejisinde daha titiz davranılacağının sinyallerini veriyor. Hatta yirmi milyon euroluk bonservisiyle en pahalı transferlerden biri olan Youssef En-Nesyri'nin attığı yirmi yedi gole rağmen takımı hedefe taşıyamamış olması da cabası. Bu yüzden bu kez transferde son kararın sadece Mourinho'nun değil Başkan Ali Koç ve İzleme Komitesi'nin ortak görüşüyle şekilleneceği konuşuluyor. Mourinho'nun raporu ve hücum hattındaki büyük değişim rüzgarı. Jose Mourinho'nun yönetime sunduğu raporda özellikle dört kilit bölgeye takviye istediği biliniyor. Kale, merkez orta saha, sol kanat ve elbette gol yollarını coşturacak bir forvet. İşte bu forvet arayışı transfer gündeminin en sıcak maddesi. Kulislerde konuşulanlara göre Fenerbahçe adeta bir hücum harekatı başlatmış durumda ve listedeki isimler taraftarı şimdiden ayağa kaldırmaya yetti bile. Listenin en tepesinde Juventus'un Sırp golcüsü Dusan Vlahovic var. Fenerbahçe'nin bu transfer için bir süredir girişimlerde bulunduğu, İtalyan deviyle pazarlık masasına oturmaya hazırlandığı söyleniyor. Vlahovic, Juventus'ta bu sezon otuz dokuz maçta on dört gol beş asistlik bir performans sergiledi ve Mourinho'nun hızlı ve bitirici forvet tanımına cuk oturuyor. Ancak Vlahovic tek hedef değil. Sarı lacivertliler alternatifleri de bir hayli güçlü tutuyor. Al Hilal forması giyen bir diğer Sırp golcü Aleksandar Mitrovic ve Milan'da kiralık oynayan ama bonservisi Roma'da bulunan Tammy Abraham da listedeki diğer önemli isimler. Hatta daha da heyecan verici bir iddia, Manchester United'ın genç Danimarkalı golcüsü Rasmus Hojlund için kiralama artı satın alma opsiyonlu bir teklif hazırlanıyor olması. Hojlund, Ekim iki bin yirmi dörtte Kadıköy'e gelip Manchester United formasıyla Fenerbahçe'ye karşı oynamıştı. O zamanlar altmış beş milyon euro piyasa değeri olan yirmi ikilik yıldızın şu anki değeri kırk beş milyon euro civarında. Bu transfer gerçekleşirse gerçek bir bomba etkisi yaratabilir. Bir de Lille'den ayrılacağını açıklayan Kanadalı golcü Jonathan David var ki o da Fenerbahçe'nin radarındaki genç ve potansiyelli forvetlerden. Mevcut forvetlere gelince Edin Dzeko'nun sözleşmesi sezon sonunda bitiyor ve otuz dokuz yaşında olmasına rağmen İtalya'dan eski kulübü Roma ve Serie A'nın yeni ekiplerinden Como'nun ilgisini çekiyor. Cenk Tosun'la ise yolların ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Youssef En-Nesyri'nin durumu ise belirsiz, iyi bir teklif gelmesi halinde onunla da vedalaşılabilir. Kanatlarda kimler var? Gizemli bir imza ve dünya yıldızları. Sadece santrfor değil, kanatlara da takviye şart. Mourinho'nun hücum hattında hızlı ve adam eksiltebilen oyunculara ne kadar önem verdiği herkesin malumu. Bu doğrultuda en çok konuşulan isimlerden biri Chelsea'de kiralık oynayan ve bonservisi Manchester United'da bulunan Jadon Sancho.
İngiliz yıldız bu sezon Chelsea formasıyla otuz dokuz maçta dört gol atıp on asist yaparak yeniden kendini bulma sinyalleri verdi. Fenerbahçe'nin Sancho'yu kiralık olarak kadrosuna katmak için tüm şartları zorlayacağı belirtiliyor. Bir diğer bomba isimse Chelsea'den Christopher Nkunku. Fransız hücum oyuncusunun Chelsea'den ayrılması kesin gibi görünse de transferi bir hayli zor. Nkunku'nun hayali P S G ya da Bayern Münih forması giymek ve Arsenal'in de devrede olması Fenerbahçe'nin işini zorlaştırıyor. Ancak Sarı lacivertlilerin bu transfer için de bir yoklama yapacağı söyleniyor. Menajerler tarafından önerilen bir isim de Inter'den ayrılacak olan Arjantinli Joaquin Correa. otuz yaşındaki oyuncu bu sezon fazla forma şansı bulamasa da tecrübesiyle katkı sağlayabilir. Ve tüm bu isimlerin arasında bir de adı sır gibi saklanan bir kanat oyuncusu var. İddialara göre Fenerbahçe, Mourinho'nun çok istediği bu gizemli yıldızla prensipte anlaşmaya vardı bile ve imzalar sezon sonuna bırakıldı. Bu ismin kim olduğu büyük bir merak konusu ve taraftarlar arasında şimdiden tahminler havada uçuşuyor. Allan Saint-Maximin'in ise saha dışı tavırları ve istikrarsız performansıyla gözden düştüğü ve takımdan ayrılacağı kesin gibi. Kalede ve orta sahada da değişim sinyalleri, transfer harekatı sadece hücumla sınırlı kalmayacak. Kalede Dominik Livakovic'in performansı yönetimi tam olarak tatmin etmemiş olacak ki Real Madrid'in Ukraynalı eldiveni Andriy Lunin ismi ciddi şekilde gündemde. Hatta ezeli rakip Galatasaray'ın da istediği yirmi altı yaşındaki kaleci için Fenerbahçe'nin bir adım önde olduğu konuşuluyor. Lunin'in Real Madrid ile iki bin otuza kadar sözleşmesi bulunsa da İspanyol devinden ayrılmak istediği biliniyor. Orta sahada ise Sofyan Amrabat'ın uyum sorununu aşamaması sonrası Mourinho'nun Manchester United ve Roma dönemlerinden beri hayranlıkla takip ettiği Marco Verratti ismi yeniden gündeme geldi. Al Arabi'den ayrılmaya hazırlanan İtalyan maestronun tecrübesi ve oyun kurucu özellikleriyle orta sahaya sınıf atlatması hedefleniyor. Gidecekler ve kasaya girecek milyonlar, bu kadar yıldızın takıma katılması elbette bazı ayrılıkları da beraberinde getirecek ve kulübün kasasına önemli bir gelir sağlayacak. Fenerbahçe'nin milli yıldızı İsmail Yüksek için Fransa'dan Marsilya ve Lyon'un ciddi bir transfer yarışına girdiği iddia ediliyor. Fransız devlerinin yirmi altı yaşındaki oyuncu için on iki milyon euroyu gözden çıkardığı, Fenerbahçe'nin ise beklentisinin en az on beş milyon euro olduğu öğrenildi. İsmail'in iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi bulunuyor ve bu transfer gerçekleşirse Fenerbahçe önemli bir bonservis geliri elde etmiş olacak. Mourinho'nun geleceği hakkındaki söylentiler tüm bu transfer planlarının merkezindeki isim olan Jose Mourinho hakkında da ilginç bir iddia Portekiz basınından geldi. İddiaya göre Portekiz Futbol Federasyonu Cristiano Ronaldo faktörünü de göz önünde bulundurarak tecrübeli teknik adamla bir ön anlaşma sağladı ve Haziran ayında oynanacak UEFA Uluslar Ligi finallerinin ardından bu anlaşmanın resmiyete dökülmesi planlanıyor. Ancak bu şimdilik güçlü bir dedikodudan ibaret gibi görünüyor ve Fenerbahçe yönetimi hocalarıyla uzun soluklu bir proje yürüttüklerinin altını çiziyor. Kısacası Fenerbahçe taraftarını inanılmaz hareketli ve heyecan dolu bir yaz bekliyor. Hücum hattından kaleye, orta sahadan kanatlara kadar geniş çaplı bir yenilenme operasyonu kapıda gibi duruyor. Mourinho'nun istekleri, yönetimin kararlılığı ve Başkan Ali Koç'un bu kez tam isabet transferler yapma arzusu önümüzdeki sezon için şimdiden büyük umutlar yeşertiyor. Bakalım bu dört dünya yıldızı ve diğer potansiyel isimlerden hangileri önümüzdeki sezon çubuklu formayı terletecek, hep birlikte merakla bekleyip göreceğiz. Bu yaz transfer borsası çok konuşulacak, bizden söylemesi.